Sizin en çok dikkatinizi çeken hangi tarafı oldu?
Tabii ki şöyle, e, bir kere tasarruflarla alakalı olan, e, deyim, e, çok önemliydi. Ama aslında şöyle bakarsanız eğer öncelikle Cumhurbaşkanımız bu iki reformu da açıklamadan önce iş dünyasıyla, sahayla ciddi şekilde gerek Mali, bak Hazine ve Maliye Bakanımızın yapmış olduğu toplantılarda da, e, gerekse diğer, e, sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğundan toplantılarda istenilen ve her zaman anlattığımız o dertler, e, dile gelmiş ve burada bu çok önemli bir şekilde de bu reform paketleri içerisinde olmuş. E, küçük ve orta boy işletmeler içinde, e, işte biliyorsunuz sektör sektörde saydı Sayın Cumhurbaşkanımız. E, bu da çok önemli diye, e, düşünüyorum. Yani burada vergiyle alakalı olan, gelir vergisiyle alakalı olan desteğin ve istihdam paketinde alakalı olan, e, kısmın, e, ciddi bir şekilde de, e, sahada, e, heyecan yarattığını düşünüyorum. Yani, e, sorgusuz, sualsiz ciddi şekilde küçük ve orta boy işletmelerin bu vergi muafiyetiyle alakalı, e, bir destek sağladığını düşünüyorum. E, gene israfla alakalı olan kısım da çok önemliydi. Yani kamudaki, e, araç alımı, ihaleler bunlar da ciddi şekilde, e, bir ses getirdi. Yani artık israf bir şekilde açığı da, mali açığı da, mali disiplini de dile getirdiler. Bu da bir, e, katma değer sağlayacak. Yani hakikaten reformlar reform niteliğinde diye düşünüyorum.
Yaşar Bey, sizi e, bir dakikalığına bir bekleteyim istiyorum. Bir konuğumuz daha var. Hemen bir de ekonomi tarafıyla, makro tarafıyla hemen bir de görüş alalım. Hızlı hızlı ilerleyelim. Size az sonra geri dönüyor olacağım. Bir diğer konuğuma döneyim istiyorum hemen. E, efendim şimdi e, hali hazırda tabii istihdam tarafındaki teşvikler çok dikkat çekici. Onu birazcık bir beraber değerlendirelim istiyorum. Özellikle istihdam teşvik etmek adına kredi, daha uygun maliyetli kredi, daha uzun vadeli kredi sağlamak gibi bir imkan oluşacağını söyledi Cumhurbaşkanı. E, bu anlamda atılan adımları nasıl değerlendirmek lazım? Yani iş, gelir vergisi tarafında bir özellikle işletmelere dönük e, adım atılmış durumda. Orada bir muafiyet tanındı. E, bütün bunlara baktığımız zaman işletmeler nezdinde e, yeterli midir? Ya da en azından başlangıç aşamasında. Çünkü bir de borç erteleme beklentisi vardı efendim, biliyorsunuz bu paket dahilinde. Öyle bir e, açıklama gelmedi henüz.
Evet. Tabii ama şöyle bir durum vardı. Biliyorsunuz, e, küçük ve orta boy işletmelerin finansa ulaşımı ile alakalı bir takım sıkıntı vardı. İstihdamla da alakalı ki hele hele bu pandemiden sonra, yani bu son günlerde, son aylarda şöyle bir söylenti var. Artık bitiyor, paket açılacak mı gibi bir takım beklenti de var biliyorsunuz. E şimdi önümüze baktığımız zaman yani yeni istihdamı destekleyecek, işsizlikle alakalı o, e, kaosu belki engelleyecek bir takım, e, şeyler söyledi Cumhurbaşkanımız. Bu sanki biraz daha olumlu gibi yansıyor. E, finansalla da alakalı da, finansa ulaşmakla, düşük maliyete ulaşmakla da alakalı önemli bence. E, sanıyorum önümüzdeki günlerde yani biraz daha bu reform paketini incelediğimiz zaman da küçük ve orta boy işletmelere biraz daha uzun vadeye, biraz daha önünü açacak bir takım, e, unsurlar oluştu diye düşünüyorum. Bilhassa finans sektöründe.
Ama, e, fark ederseniz eğer yapısal politikalar içerisinde yani cari açıkla da alakalı ciddi açıklamalarda bulundu Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani bu istikrar politikalarının içerisinde mali disipline ve kamudaki gereksiz harcamalarla alakalı olan şeffaf ihalelere yeni bir takım paketler getirilmesiyle de alakalı, e, bir, e, takım, e, programlar vardı. İnşallah iyi olur, hayırlısı olur diye düşünüyorum.
E, efendim peki şunu da sorayım. Yani şimdi hala hazırda bir e, enflasyon e, mücadelesi var. Bunu biliyoruz. Yani finansal istikrar vurgusu da dediğimiz gibi e, özellikle e, uzun süredir ekonomi yönetimi tarafından dile getiriliyor. E, o enflasyonla mücadele sürecinin daha da genişleyeceği yönünde bir e, çerçeve oluşturuldu bu programda. O mücadele sürecindeki atılan adımları siz nasıl değerlendiriyorsunuz şu an?
Ya enflasyonla zaten biliyorsunuz oldu bitti hep başımızın belası. Bu enflasyonla alakalı mücadele bütün ekonomik paketler ve programlar içerisindeki bugün de reform programının içerisinde de vardı. Enflasyonla ana mücadele paketlerine sanıyorum bu reformlar, e, ciddi bir nebzede destek olacaktır. Bir, e, bir ciddi bir sağla-, sağlaması yapılacaktır diye düşünüyorum. Yani baktığımız zaman iki unsur vardı. Yani finansal sektörün işte bankacılık sektörüyle alakalı bir takım ve yatırımcıyla alakalı bir takım, e, reformlar var. Yani yatırımcının teşvik edilmesi, gelmesi ve onların önünün açılmasıyla alakalı bir takım paketler var. E, bunlar büyük ihtimalle enflasyona da etken olacaktır diye düşünüyorum.
Peki e, şunu da sorayım. Şimdi bütçe tarafında özellikle e, bütçenin e, daha şeffaf bir şekilde duyurulacağı yeni bir versiyon e, olacak, artık yeni bir sisteme geçiyoruz. E, dolayısıyla bütçe tarafında özellikle kamudaki e, harcamaların azaltılması önem teşkil ediyor tabii. Bir tarafta da aynı şekilde yine e, daha destekli, işte kamu destekli belki projelerin, işte kamu özel sektör işbirliği olan projelerin özellikle yapısal olarak daha da arttırılacağı, hatta bunun bir e, kanunla düzenleneceği şeklinde de açıklamaları var Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi e, hali hazırda bir bütçe ve kamu tasarrufu konusu var. Siz buradan baktığınızda, bu çerçeveden baktığınızda özellikle e, bütçe açığının azaltılmasını, kamu tasarruflarının tek başına yeterli olabileceğini düşünüyor musunuz? Veya nasıl bir çerçeve e, şekilleniyor önümüzde, en azından onu soralım.
Bu, bu, bu açılımda gördük ki burada sadece tarımsal ve hizmet sektörünün, e, israfıyla alakalı sadece yüzde ikiden bahsetti Cumhurbaşkanımız. Yani tasarruf politikalarının ciddi şekilde bütçe açığına etken olacağını gördük. Burada da bu reformun içerisinde gördük ki kamu alanlarındaki gereksiz harcamaları, gereksiz o işte araçlardır bir takım biliyorsunuz, e, ihalelerin içerisinde şeffaflığıyla alakalı sıkıntı olan durumları Bu reform paketinin içerisinde görüyoruz ki bunları dile getirilmiş. Zaten bunlar da daha önce paket açıklanmadan önce konuştuğumuz konulardı. Dolayısıyla reform paketinin içerisinde bütçe açığını önleyecek iki unsuru da ele alırsak eğer, yani birincisi israfı önleyecek bir takım tedbirler, ikincisi kamuda israfı önleyeceğimiz tedbirler, gereksiz alım harcama, diğer alanda da bakanlıkların harcayacağı bütçelerle alakalı olan bir disiplin gündeme geldi. Yani dolayısıyla bu da bütçe açığına bir ciddi bir etken sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Doğru. Çok teşekkür ederiz efendim TÜMSİAD Başkanı Yaşar Doğan.